Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dün video atamadım. O yüzden bugün burada yargı dağıtmak istiyorum abi. O yüzden böyle hızlıca bir loot yapacağım. Ondan sonra dalacağım. Peki siz de, aha buraya indiler. Siz de benim gibi hızlı bir şekilde beyinleri atabilir misiniz? İki baygın. Gel sen de. Gelmedi. Ben olsam ben de gelmezdim. İki arkadaşını yemişim. Ama geliyor. Lan. Aga be, silah da bulamamış. Niye geldin ki? Topuk yapsaydın ya arkaya doğru. Hem vuruyoruz hem nasihat veriyoruz <laughs> arkadaşlar. <laughs> Tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Burada bir var. Hemen oyuncunun üstüne. Gel buraya. İçeride. O solda var. Aman aman aman. Lan botmuş bu. Hop bir dakika. Önce bunu aradan çıkarmamız lazım. Tamam. Güzel. 5 kill'le 10 numara bir başlangıç yaptık. Buradan bir 5-10 daha alırsak var ya. Güzel bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Ama bir tane yelek bulmam lazım. Yeleği bayağı parçalamışız. Karşıda. Nereye gidiyor lan bu? Oo, karşıya attı. Ah be. İndi aşağı. E tamam, aynısını ben de yapayım. Bizim neyimiz eksik ya? Biz de uçalım. Hop. Oo, iki kişi. Baygın. Ah. Hayır. Ha. Yalnız ikimizin de kolu yok. Oo, bir geliyor. Hayır hayır hayır. Sakın. Şarjörün değişmesi lazım. M2'si var. Aldım. Oo. M2 ile geliyor üstümüze. Aha. Bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. Yine geliyor. Hatta gelmiyor. Durdu. Evde durdu. Ben şöyle bir tazeleneyim. Heh, tamam. Şundan bir şeyler tırtıklasam. Aman aman aman. Biraz açıkta arkadaşlar. Ev çok rahat görüyor. Yer bizi. Şuradan tırtıklayalım. Bir bomba atsam. Şuraya doğru. Aha lan bir dakika. Kutu yanıyordu sağda. Balkonda kutu yanıyordu. Vurdu galiba. Bence burayı vurdu. Bakayım. Doğru mu görmüşüm? Evet, doğru görmüşüm. Bu kutu yanıyordu arkadaşlar çünkü şu adam vurdu. Anam. Tahtaya vurduk. Baygın. Kardeşim o buz kırılıyor ya. Her defasında söylüyorum.
Tamam, kaldık 3 kişi. Hadi bakayım. Burayı şimdi. Aha bir dakika, sol taraf var. Bir de sağım var. Tamam, ikisini de duydum arkadaşlar. İkisi de artık önümde de o köprüde galiba. O burası geldi. Hop hop hop. Adam mısın bot musun? Adama benziyor. Bak durdu, pusuyor galiba. Bot mu? Türk lan bu. Yo, adam galiba he. Adam bu arkadaşlar. Değil mi? Vallahi bilmiyorum. Size bıraktım. 6x'i takalım. Dürbünümüzü kısalım. Ortaya gitmem lazım arkadaşlar. Orta açıldı. Bu adamlar ortayı yer. Vallahi bunlar beni beklemez. Şuraya bir tane sis atalım. Biraz kafaları dağılsın. Şuraya da bir tane. Hop. Allah. Ulan mızrağa bak ya. Nereye takıldı ya? Tamam. Şöyle oynayacağım. Son ne yaptı acaba? Aha. Geçmiş ortaya. Vallahi geçmiş. Hayır hayır hayır. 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 Dur sen bir dur. Ay çok yedim. Çok yedim. Çok yedim be. Lan biz temizledik. AVM mi o sırtındaki adamın? Neler kaçırdım. Neler kaçırdım. AVM'yi kaçırdım. Biz temizledik, adamlar yedi, görüyor musunuz? Arkadaşlar bir kişi var burada. Tamam, sakin. Sakin. Aa aşağıda. Tamam, ver şimdi abi. UMP bir alayım. Çaktırmadan şuna bir oynayacağım. Çok topuk sesi vermeden. Hop. Geliyor mu? Geliyor. Vallahi geliyor. Ay. Kardeşim ben pustum biraz, tamam, kabul kabul. Bu sefer pustum. Bu sefer pustum ama onda şu yüzden pustum. Yeni geldim. Bir şeyim yoktu doğru düzgün. O yüzden birazcık pusmuş olabilirim. Çaktırmayın arkadaşlar, hallettik. Pusu musu. Biz de pusuyoruz. Allah Allah ya. Kimse bir şey demedi ama kendi kendime tribe girdim. <laughs> Buradan bir de iki yelek buldum mu? Buradan çıkabilirim de. İki yelek lazım. Arkadaşlar bence çıkalım. Önde bir araba var. O arabaya gideyim. Rahat rahat bir Pochinki'den falan parayla yelek alırız. 3 alırız. Lan bu kim? Açık kaldım ama ben bu adamı oynarım.
Drop düşüyor. Ah be. Tamam. Çok güzel. Hem adamı aldık. Hem araba alıyoruz. Hem drop alıyoruz. Daha ne olsun be. Enerjimi de fullleyeyim güzelinden. Oo. Bir de var ya bana oradan bir AVM verirse bak direkt Pochinki'nin oradaki marketten bir 8 de alırım kendime. Oo. Bu el yargı dağıtırız. Direkt yargı dağıtırız arkadaşlar. Ver bakayım. O ne lan? O ne? O ne? O ne? Yeleği ver. Bu tamam. Aa abi ne alaka? Siz buggy sesini duydunuz mu? Adamlar öcü gibi çıktı birden. Yalnız AMR'i aldık ha. Dürbün lazım. Dürbünü hallederiz. Yeleğimiz tamam. Şu adama bakacağım. Buggy'ye geçeceğim. Hiç uaza geçmeyelim. Belki bir dürbünü vardır. Hiç markete uğramayız. Gatka daha yakın. Oradan alırım direkt. Yok abi bir şey yok. Gidelim. Bir dürbün çekelim AMR'mize. Güzel güzel. Peki var mıdır? Vardır. Vardır vardır vardır. Çatıda. Hop. Aha direkt öldü lan. Ne yapıyordu öyle oturmuştu? Kimse yok herhalde başka. Dur dur hiç gitmeyelim. Bot mu bu? Botu da aradan çıkardık. Bir Pochinki'ye doğru gideceğim arkadaşlar. Orada bence bir şeyler karışmıştır. Shelter tarafından geliyorum. Orada kimse yoktu. Aha buggy. Vallahi buggy gidiyor önümden. O çarptı. Kardeşim oraya çarpmayacaktın. Ay görmüş beni. Lan AVM'si var. Ay güzel vurdu. Bir dakika bir dakika. Bu adam benim kopyam. Seti de benimle aynı. Onda AVM var, bende AMR var. Tehlikeli oynuyor ama güzel oynuyor. Güzel bir çık gir yaptı. Bak bakıyor. Abi AVM'si var. Şok cihazım yok. Allah arkadaşı geldi. Aldım. Arkadaşım lan. Yok çalmaya çalışıyor. Hop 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 öyle bir şey yok. Vuracağım ya. Şu aradan. Hop. Ah be. Oy yedi. Fake verdi ama vurduk. Vurduk. Yeleği biraz dağıldı arkadaşlar. Şu an bizden korkuyor. Hadi. 5 mermim var. Vallahi hepsini sana harcarım. Sonra gelir AVM'ni alırım.
7. Tamam. Yeleği komple gitti arkadaşlar. Artık dur bir fake vereceğim. Hop. Artık yelekten yediği anda ölecek. O yüzden ah be. Hadi. Yeleğin yok biliyorum. Bak o kafayı öyle küçük çıkarma. Son mermi. Aha. Lan topuğundan vurdum galiba. Yanaşacağız arkadaşlar, yanaşacağız. Buna uzak oynanmaz. AVM var. Bu adam bizi yer yoksa. Zaten benim kopyam şu an, kendimle kapışıyorum bildiğin. Güzel oynuyormuşum. <laughs> O. Arka geldi. Aha bu birini vurdu. Tam zamanında çıkmışım biliyor musunuz? Lan oğlum. İndir o AVM'yi bak. Harcama şu mermileri. Ah be, düşmedi. Tamam dur dur. İyi oldu aslında düşmemesi. Bu adam biraz açıkta kaldı. Çok tehlikeli bir adama benziyor. Çünkü bana benziyor. Tehlikeliyim. DBS'i görene kadar tabi. Geliyor. DBS'i gördüm mü kedi gibi oluyorum. <laughs> Bunda P90 var ha burada. Aha. Aldım. Ama bir dakika, canım az. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kendimizi vurduk. Arap versiyonumu vurdum. Şimdi keyif zamanı. O AVM'yi almam lazım. Bir de karşıda bir tane adam vardı biliyorsunuz. Victor'a benziyordu, koşuyordu. O bizi vurmasın. Şöyle bir satalım. Dayıoğlu ver bakayım şu AVM'yi. Hatta P90 da ver ya. İkisini de alayım değil mi? Ulan 7 mermi kalmış. Ah be. Çok harcamış. Bunu da çok harcamış. Tamam, P90'ı bırakırız arkadaşlar. Ama şu adamı bir halledelim. Bu adama yeterli. Bomba atıyor. Dur dur dur. Şöyle bir eğime geçelim. Aslında şu arabanın olduğu yere doğru bir uçsam mızrakla. Bence fark etmez ha. Ne diyorsunuz? Şöyle hafif sağlı. Aa, koşuyor. Hop yedi. Hop. Aa. Bir tık önüne attım. Tamam, canı azken arkadaşlar o bence şu an bakmaz. Ben şöyle bir atayım mızrağımı. Selamun aleyküm. Gördüm. Güzel güzel. Bu kardeş de bir daha konuşamaz. Şimdi bak. Bu adam niye benim kopyam diyorum? Benim setimle aynı seti var. Bak yine göstereceğim size. AVM'si vardı. Benim AMR'm vardı. P90'ı ben de seviyorum. Adam da seviyor. P90 almış. Baksanıza. Bir an kopyam sandım ya. Oh. Ne oluyor lan? Hop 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 hop. Ne oluyor? Kardeşim ver şu M4'ü.
Bu mermi sıkıntı arkadaşlar. Adamlar bizi yer vallahi, yetmez mermimiz. Zaten AVM mermim de çok az. Red zone yemezsek ben bir gideyim fişek alayım. Evet arkadaşlar, buradan bir tane yelek alacağım. Bir tane fişek alacağım. Herhalde başka bir şeye ihtiyacımız yok. Çantam biraz boş ama onu doldururuz. Ya da dur dur. Hazır buradayım. Üşenmeyeyim. Şöyle bir bomba alayım. Biraz da mermi alayım. Yeterli ya herhalde. Arkadaşlar burada atacağım fişeği. Güzel yerdeyim. Bir de en tepeye çıkacağım. Şu su bidonu var ya. Şuradan. Hop. Şöyle. Ve böyle. Tamam. Güzel yerdeyiz. Kendimizi belli etmeyelim. Şu buzları parçalayacağım. Evet. Gelsinler bakalım. Şeyimizi de attık. Aha. Oha. Ne oluyor lan? İki araba birden geldi. Ya bu ağacı niye böyle yaptınız? Oyunu kurarken demediniz mi hiç? Ulan. Oy çok, oo, çok yedi. Oyunu kurarken demediniz mi? Ya yarın öbür gün bir tane adam çıkar bu bidonun üstüne. Biz bu ağaçları şuradan kaldıralım. Aha gidiyor. O bir taneydi. Yok abi, adam bir sağa bir sola indiler. Render atmıyor değil mi?
Marked a location.
Evet. Render'da değiller. Tamam, o buggy gitti ama McLaren ne yaptı?
Enemies ahead.
O ne lan? Oy. Kaldırması var. Onu çekelim. Bir şeyim düştü. Başka yok değil mi etrafta? Alanda da değilim. Anam. Oo. Nereden sıktı o? Yakında bu. Arkadaşlar şöyle bir fişeğime doğru geçmem lazım benim. Hop. Tamam, nerede bu? Ben bunu görmedim ki. McLaren'daki adam bu. Allah Allah, görünmüyor ya. Abi şöyle yapalım. Alan geliyor zaten. Lan güzel bir şey de vermedi ki drop. Ben bir alana geçiyormuş gibi yapayım. Ya da direkt alana geçeyim. Niye geçiyormuş gibi yapayım ki? Lan buggy. Aha vurdum. Aa gördüm. Gördüm ağaçta.
Oha, ne oldu? O adam bana sıkınca niye öyle oldu benim ekran? Fark ettiniz değil mi? Ölecek ki bu. Alan dışı kaldı. Araba da yok orada. Dur abi şöyle ben alana geçeyim. Yalnız adam bana sıkarken fark ettiniz değil mi? Ekranda bir şeyler oldu ya. Ne oldu anlamadım. Hadi kardeşim çok dayanamazsın bu alana. Evet gitti. Tamam biz şöyle önümüze bakalım. Acaba başka biri falan değil değil mi ya? Şöyle bir ucundan bakayım da. Aha lan araba geliyor. Vallahi ölmemiş. Ana. Aa yine ölmedi. Ulan şu alanda ben kalsam var ya. Abi adamı kaçırdık ya. Bir dakika, bu ev doludur. Buraya geçenler vardı biliyorsunuz. Adam sol tepeye geçiyor. Ben de sağ tepeye geçeceğim. Şöyle bir şarjör değişeyim. Şurada dursam nasıl olur? Burası alan. Şimdi sağım var ve ev var. Ev 2. Tepe 1. Ben 1. 4. Diğer 2 nerede? Biri burada. Bu adam mı? Yok o değil. Onun elbisesi böyle değildi. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Hop. Oo, vuramadım. Evet bu o adam. Bir canla kurtulan adam. Şurada duracağım. Oo burası güzelmiş. Tamam bak sağdaki adamlar bana rushlayamaz arkadaşlar. Çünkü ev var. Tamam mı? Buraya gelemezler. Ev zaten buraya gelmez. Alan dışı. Ama ben diyorum ki eve oynasam nasıl olur? Aslında bir evi bayılsa şunlar. Eve oynayabilirim. Yerim biraz da olsa o ne lan? Baygın. Ay çok vurdum. Bir dakika ya. Aha 4 kaldı. Sağ 2 olduğuna göre ev 1 mi? Lan evi mi vurdu yoksa? Yo sıkıyor. Tamam ev 1. Ev 1 arkadaşlar. Aman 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 aman. Bu evi vurdum vurdum. Yoksa yandık. Selamun aleyküm. Burada mısın? Kardeşim bir bekle. Şu an seninle işimiz yok. Bir çatı yapmam lazım çünkü diğerleri oynayacak. Evet. Güzel. Bak koşuyor. Aldım bunu. Allah Allah. Abi bu adam bana vurunca niye ekran alevleniyor, bir şey oluyor ya? Silah efekti değil bu arada arkadaşlar bak. Silah efekti değil o. Ekran alev alıyor bildiğin.
Bana ateş atıyormuş gibi adam yani. Şimdi solda bir, karşıda bir ve evde bir var arkadaşlar. Evi vursam aslında var ya. Rahatlayacağım. Çok kıpırdıyor. Arkamız yoktur zaten. Bomba çekti. Lan çıktı. Ya. Niye rahat durmuyorsun? Güçlerimizi birleştirip bunları vuracaktık. Gelecek gelecek. Diğerleri gelecek. At şunları. Hemen çatı. Koş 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 koş. Aha sol koşuyor. Niye gelmediler diyeceğim. Tabii ki gelmezler. Alanda değilim. Alana bakar mısınız? Baygın. Baygın. Zor da olsa bayılttık. Evet arkadaşlar birebir. Niye bakmıyor bu? Aha keskin atıyor. Tamam AVM değil. Tek yemeyiz. No problem. Onda keskin varsa bizde de var. Bir M24 yemesi lazım bu adamın. Görebilirsen bir. Şöyle bu. Oh. Oha oha oha. Dur abi dur şunu basayım. Çeşme suyu belki bize lazım olabilir. Abi ne maç oluyor be. Sis alacağım. Bir kandırma olayı yapacağız arkadaşlar. Alan sağ tarafta ama ben soldan çıkacağım, tamam mı? Ondan sonra adamın mermisi bitince sağa gideceğiz. Bence 10 numara taktik. Şöyle. Evet sık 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 sık. İyiyim burası. Hop. Şimdi tam sağ kulübe. Kulübe güzel yerde. Lan lan yavaş lan. Abi çok gittim. Hayır ya. Arkadaşlar geldim. Geldim yani var ya. Bir kulübeyi tutturamadım he. Çok açıkta kaldım. Adam da bizi yedi. Zaten değişik sıkıyordu. Geliyor. Aldım. Tamam bu bölgede başka kimse yok herhalde. Aşağıda varlar. Şöyle hızlıca bir toplama işlemi. Keskin atıyor adam ha. Kar atıyor. Aldım. Baygını aldım ama. Orada bir adam daha var arkadaşlar. Ben onun üstüne bir oynayacağım. Ay, ucundan kaçtı. Sağa geçti. Tamam şöyle oynayalım. Bir tane mızrak atsam. Şuraya doğru. Sonra buradan kurtulursam şu buzlardan. Aldım. Ver abicim ver ver. Oğlum bu ne lan? Hiçbir şey yok. Nereden geldin sen?
Bunlar nerede? Karşıdan sıkıyorlardı ama. Burada biri var. Vallahi var. Evet üstte. Anam. Yavaş lan. Oo çok yedi. Ay atamadım atamadım atamadım. Ay. Bismillah bismillah bismillah. Tamam bastım. Ay bir an atamıyordum. İn lan oradan. Aha vallahi indi. Tamam aldım. Lan şaka yapmıştım. Hemen de atlıyorsun ya. Ver bakayım. Nasıl pusmuş var ya üstte. Sürünme sesi duydum adamın. Aha solum var. Tam balkonda. Aldım. Sekmiş. Tamam muhtemelen arkadaşlar sol büyük evdeler. 3 kişiler. Yo. Sağdan bomba atıyor. Aha sol da var. Tamam. Önce buraya oynayacağım, sonra geldiğim yere gideceğim. Sonra orta açılacak zaten. Burada bir yerde. Aha vurdular birbirlerine. Bence can azdır. Neredesin? Burada. Aldım. Başka yok galiba değil mi? Tamam arkadaşlar benim geldiğim yerde bir bomba atan vardı. Bir o kaldı şu an. Ona da bir oynayalım. Rahat rahat ortaya açalım. Buradan gelen var. Bot mu? Evet botmuş. Orta açılıyor arkadaşlar. Hiç o adama gitmeden önce bir ortaya açayım. Tamam mı? O adam bence zaten bana gelir. Bak bu sefer AVM'yi ver. Az önce kaçırdık. Bu sefer oynayalım. Gerçi AMR oynadık da az önce biraz. AVM'de oynadık da az mermisi vardı. Groza mı? Ah ulan be. Bir AVM vermedi ha. Bir Groza P90 yapacağız. Tamam. Hala 2 yazıyor da bu adam görünmüyor arkadaşlar. Bence biz yavaştan gidelim. Eğer burada değilse. Arkadaşlar devam. Vallahi adam bulamıyorum. En iyisi çıkmak. Burada bayağı bir sıkıyorlar. Şöyle durdum. Oo, 5 kişi var.
Ay kaçırdım. Vurdular. Birbirlerini vurdular ha. Burada dibimde biri var. Aha. Ah be. Tamam. Şöyle bir molotof atacağım. Al bakayım. Bu tamam. Aa. Ulan mermi bitmiş ya. Mermi olsa vurmuşum adamı. Arkadaşınız elimde. Tamam. İlla ki geleceksiniz. Hiç kaçma bak. Bitiririm. Hiç kaçma. Ahan da geliyor. Koşu yoluna bir bomba. Bu baygın. Lan. Evet. Temiz. Temiz. Güzel. Güzel. O ne? Biri koşuyor oradan. Bot. Bot da. Almam lazım. Beleşkil. Var ya buraya bir 20 saniye 30 saniye daha erken gelsem var ya 4-5 kill daha alırdım biliyor musunuz? Bayağı bir kalabalıktı. Zaten ben geldiğimde 6 kişiydi. Direkt vurdular 2 kişiyi. Bir de daha ben yoldayken kutular mutular yanmaya başlamıştı. Birilerini vurmuşlardı. Buggy'ye geçeceğim arkadaşlar. Siz de hala beyinleri atmadıysanız bir beyninizi alırım bu arada. Arkadaşlar beyinleri de unutmayın. Çok önemli beyinleriniz biliyorsunuz. Mamut var, adam var. Tamam. Toki'de. Kardeşim bir çatıya uçsam vurmazsın değil mi? Uçtu. Psikoloji oyunları yapmayacağım. Buradan oynayacağım direkt. Burada mısın, altta mısın? Alttasın. Oo. M7 susturucu muydu o? Peki 7 arkaya kaçtı. Lan. Allah Allah. Adama bak. M7 susturucu bak. Adam bu işi biliyor. Çok güzel oluyor. Vallahi M7 susturucu var ya 10 numara oluyor. Ben de çok seviyorum. Denk geldikçe M7'ye susturucuyu takıyorum. Hatta bulursam direkt susturucuyu takıyorum yani. Burada başka kimsecikler yok galiba arkadaşlar. 28 kişi var. Gidelim. Aslan geliyor. Tamam tek bu. Dur lan. Biraz vurdum ama. Lan tazı gibi nasıl koşuyor ya? Bak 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 bak. Tabi dağa tırmanmada daha iyi o. Lan. Ay aldım. Tazı gibi koşuyor ya.
Aha. Bot mu o? Gidelim. Hiç kit basmayayım, şöyle enerjiyle, sargıyla canımızı doldururuz. Bu adamlar nerede acaba ya? Bence var ya kesin buradalar he. Vallahi bak. Allah. Anam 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 anam. Ay önümde bak. Önce arka. Sonra burası. Ay yetmedi yetmedi yetmedi. Hayır ya. Çok kötü kaldım be. Vallahi arkadaşlar zor pozisyondu. 1 vs 3 geliyordu. Çok zor pozisyondu. Direkt adam önüme çıktı. Arkamda biri vardı. Bir de sağ tarafımda biri vardı. Yani oraya dön, oraya dön, oraya dön. Artık sonuncuya yetemedik. Güzel maçlar attık bence ama win olmadı arkadaşlar. Vallahi hakkınızı helal edin. Bugün win olmadı. Yarın artık güzel bir şeyler yaparız. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.